Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Zula'da Zula videosuyla daha beraberiz. Bugün bir Zula oynayacağız arkadaşlar. Hemen girelim bir tane e, şeyine. Oo güzel. En sevdiğim takımlardan biri oldum. Arkadaşlar ben oyuna girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve devam ediyoruz. Arkadaşlar Zula'm o kadar iyi değil söyleyeyim. Ee, Scout'ta oynuyordum ilk başta da, o yüzden Scout'ta devam ediyorum ben. Ee, o kadar iyi değil söyleyeyim. Sadece on yedi levelim. Level'le zaten alakası yok. Bu arada arkadaşlar bize Zula oynamak istiyorsanız bir dakika. Ee, konuşacağım bir konu var. Zula, bize Zula oynamak istiyorsanız dedim ya yanlışlıkla. Ee, hack gibiyimdir ha söyleyeyim. Evet arkadaşlar, konuşmam gereken bir konu şey. Gördü beni. M dört haber olalım. Arkadaşlar çok kesinti oldu. Çok özür dilerim o konudan. Ee, üç el atacağız bu arada. on dakika falan sürüyor herhalde. üç el atacağız arkadaşlar. Bu birinci elimiz olsun. Abi, oha. Arkadaşlar konuşmam gereken konu videolar. Videolara like çok fazla gelmiyor. Evet, yirmi aboneyiz. Bence de o konuyu es geçtim desem tabancaya bak. Ee, arkadaşlar video neden gelmiyor? Konu bu. Video neden gelmiyor? Benim ailevi olsun, okulla olsun ilgili şeylerim var arkadaşlar. Sorunlarım var. Berk'in de aynı. Berk de aynı yani sorunları var onda. O yüzden çok özür diliyorum sizlerden. Gelmiyor ama artık gelecek. Eskiden Bandicam'ın fulldü arkadaşlar. Ne oldu ne bitti bilmiyorum ama ondan sonra full olmamaya başladı. Full değil şu anda Bandicam. Yukarıda yazısını görüyorsunuzdur. Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Arkadaşlar Berk'te de aynı. Berk'te de fulllükten çıktı. Biz şey yapmıştık işte, beleş full yapmıştık. O yüzden öyleydi. Arkadaşlar şimdi full olmasa da ben size video atmaya deneyeceğim. Bu arada John John Craft serimiz geliyor. Aslında birazcık ilerlemiş olabiliriz yani. Bayağı hatta ilerlemiş olabiliriz. Ama olsun, ben size yine de çekeceğim. Ben size arkadaşlar yine de çekeceğim. Bu arada sağ üstte bir işaret var. Onu götüremedim, bilmiyorum. O action'ı yüklemiştim. Sildim ama hala aynı, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Git arkadaşım sen onu. Seni bir alalım oradan. Seni bir oradan alalım. Hareket etme. Alırım kardeşim aklını. Aklını alırım senden. yedi kişi öldürdük arkadaşlar ve hala kaçıncıyız görüyorsunuz. Şöyle bomba taktiği deneyeceğim. Hadi ya.
Ben buradan çok iyi adam vururum arkadaşlar, söyleyeyim şimdi. Ben buraya saklanınca kimse göremiyor. Yeşilim ya bir de. O yüzden daha mantıklı oluyor. Bu da size benden bir taktik olsun. Herkes biliyordur zaten de. Saçma sapan size taktikler veriyorum. Arkadaşlar C S G O videosu gelecek. Söyleyeyim onu şimdiden. C S G O videoları gelecek. Belki de bir versus bir atacağız. İşte trollemeler olsun, bir sürü video gelecek. Arkadaşlar bu arada kazanınca videoyu durdurup bir tane daha video atacağım. Her el bir video atacağız. Bir beş tane falan video atarım diye düşünüyorum. Onu da alayım bir zahmet. Her el beş tane, ay beş tane bugün video atarım diye düşünüyorum. E tabi render, renderlaması da var onun. Şu an son elimiz olsun, dört dakika var. on, on dört dakika. dört dakika geçince durduracağım. Sonra şeyler olabiliyor arkadaşlar. Sorun oluyor işte on dakikada şey, video çektiği için. Dediğim gibi çok iyi bir Zula oynayıcısı değilim. Ama yani yine de iyi oynarım. Şu an kötü olabilirim. Benden kat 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 iyi olan tabii yok. <laughs> Sadece en yükseği yok varmış da. Adam yeni girmesine rağmen beş kişi öldürdü. En altta arkadaşlar, bizim takımın en altında. Onun dışında bir Kanber var benim üstümde, bin dokuz yüz beşli. O Kanber'le aynı şey, on yedi level o da. Evet, oyunun levelle alakası yok ama arkadaşlar burada video, burada, videoyu burada bitireceğim şimdi. Çıktım gibi vurma Allah aşkına, vurma Allah aşkına. Heh. Kimse yok ki, Allahu Ekber. Benim silah yok. Ha, vurdum bir kere ona. Hadi be. Abi adam gelmiş. Alırım silahını kardeşim. Aa bu da güzel ama. Arkadaşlar yukarıda adam vardı. Gö- görmedim sanma beni keko. M dört A bir var. Şuradaki M altıyı aldınız mı ya? Arkadaşlar şurada saklanacağım. Buraya hiç adam bakıp gelmiyor. Hop. Ne dedim ben size? iki. Silahını alabilir miyim? Sağ ol. Alırım aklına. Şöyle sağa sola gidelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o kadar iyi oynamıyorum dedim size. Ama yine iyi oynuyorum. Abartmayayım ama oynuyorum arkadaşlar, söyleyeyim onu. Hele hele benim elime Mehmetçiği verin siz. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum videoyu. Hmm, diğer el. Ananı satayım. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, bu konum buydu. Konu buydu. Şu adamı da alalım. Abi anladım senin orada olduğunu ben. Sık lan sık. Alsana. Bum. Sen kimi kandırıyorsun? Avon. Arkadaşlar bitiriyorum burada videoyu. Görüşmek üzere. Size iyi oyunlar diliyorum. Bu video çok sıkıcı oldu. Ben de biliyorum. Çünkü ben de sıkıldım. Bom. Şu tarafta. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.